Efendim herkese merhabalar. Tenceredeki sorulara hoş geldiniz. Biliyorsunuz burada çok güzel konuklarımız oluyor. Ağırlıyoruz kendilerini. Sürprizlerle onları burada şok ediyoruz. Cenk hocam hoş geldin.
Merhabalar, şok olmaya geldim. <laughs> Şok olmaya geldik bak.
<laughs> Nasılsın? İyisin?
İyiyiz, keyifliyiz, her şey yolunda.
Her şey yolunda. Hocam bak çok değişik sorularımız oluyor. Haberin olsun. Sonra burada ben bu soruya cevap veremem falan deme.
Bak, yok çok sevimli böyle kalple duruyor da inşallah içi de sevimli ve iyi sorulardır.
Çok seviyorum. Çok güzel sorular hazırlıyor ekibimiz.
<laughs>
Ben tencereyi açayım. İstiyorsan başlayalım hocam. Hem de sohbetimizi devam ettirelim.
Tamam, başlayalım. Tabii tabii, bir taneyi şöyle aldım. Şu ana kadar hakkını helal etmediğin kimse var mı?
Vay arkadaş, ilk soruda da bu çıkar mı ya?
Kahveyle ilgili diye ben bir an şey olunca böyle sana abandone oldum.
Kahveyle ilgili helal etmediğin biri varsa söyle abi.
Ha, var var. Yok yok yok, kahve dışında da evet. Hakkımı helal etmediğim kimse var. Doğru.
Neden etmiyorsun abi?
Hak yediği için. <laughs> Yani bir haksızlığa uğradığımı düşündüm ya da insan hani böyle en yakın dostlarından ya da hep yakınındadır ya zaten o en büyük düşman dediğin kişiler.
Ha. Hı hı. Hı hı.
Ya hayat tecrübesi içinde herkesin hayatında vardır illaki böyle insanlar.
Hı hı. Evet.
Ben de o şekilde olduğunu düşündüğüm için yok, bir tek.
Bir mi birkaç mı? Bir kişi var diyorsun.
En sevdiğin kahve türü nedir?
Çalıştığımız yerden geldi.
Çalıştığım yerden geldi. En sevdiğim kahve türü sütlü ve şekerli ve aromatik şeyleri çok sevmiyorum. Böyle şuruplar katılan aromatik şeyleri.
Hı hı.
Onun için Türk kahvesi ve espresso en sevdiğim diyebilirim. Yani
Yani o şeyi, lezzeti hissetmek.
o doygunluğu ve aromayı hissetmek istiyorum. Aromadan kastım kahvenin aroması olan aroma. Ama sade şeyler daha hoşuma gidiyor. Daha böyle keyifli. Ben yemekte de öyleyim zaten. Yani yemeğin yanında bir sos hoşuma gider, yerim ama bir et yiyorsam mesela sossuz sadece etin tadını alayım.
Hı hı.
İşte geçen gün söyledim, bayağı esprili oldu. Hani bir dolmada, bir mantıda ne bileyim insanları yoğurt dökerek alışkanlıkla yediği şeyler ben hiç dökmem.
Dolmanın yanında yoğurt. Yoğurt başka neyin yanında gidiyordu?
Mantı geldi benim ilk aklıma.
Sorumuzu sorduk. <laughs> Cevapları videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Cenk Hocam, peki sorunun dışında bir şey soracağım.
Tabii ki.
Neden süt katılır kahveye?
Ya süt, kahvedeki tabii farklı bir lezzete ulaşıyorsunuz ve o yoğunluğu azaltıp farklı bir lezzet esasında veriyor. Şimdi su katıldığı zaman americano oluyor, o seyreltiyor. Hani onun açıklamasını vermek gerekirse böyle bir cevap gelirdi ama süt dediğin için sütte durum farklı bir ürüne gidiyor.
Hı hı.
Tarih boyunca da birleşmiş bir şey. Türkiye'de de baktığınız zaman %60-70 oranında da sütlü ürünler tercih ediliyor.
Hı.
Demek ki biz birazcık daha böyle yumuşak tatları daha çok seviyoruz.
Yani süt değil de krema koyarsak o zaman cappuccino mu oluyor?
Yok, cappuccino'da da gene süt kullanılıyor.
Süt var.
Kremada bir kompana denebilir yemek kreması ile espressonun birleşimi ama krema biraz ağırlaştırabiliyor.
Hı hı.
Süt daha yumuşak, daha şey bir lezzet veriyor.
Hı hı.
Yani katılmasına en ufak bir problem yok. O da gerçek bir kahve keyfi diyebiliriz. Offside'a düşmek ne demek?
Üf.
Hayda. <laughs> Bunu hayattaki offside'a düşmek anlamında mı, futbol sahasındaki offside'a düşmek anlamında?
Artık sen nasıl görüyorsan.
<laughs> Ya esasında atakta olduğumuzu düşündüğümüzde atakta olmadığımız an diyebilirim herhalde ya. En kolay tarifi bu olur. Yani kendimizi en önde gol atmaya yakın hissettiğimiz yerde herhalde çevremize hiç bakmamamız ve
Vay süper. Hiç böyle yaklaşan olmamıştı ha.
tek başımıza kaldığımız bir anda öyle yanlış bir nokta olmasın.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çok güzel bir cevap değil mi?
Ya bir an o geldi. Böyle hani defans oyuncusu gibi açıklamak istemedim böyle oturup futbol şeyiyle ama herhalde budur ama hayattaki bence de yapılan en büyük hatadır. Günümüzde kahvenin doğru tüketildiğini düşünüyor musunuz?
Çok kahveci açıldı biliyorsun. Belki bundan sonra daha da fazla açılacak ama tüketim şeyi çok önemli.
Daha da açılacak. Daha da açılacak. Kahvenin doğru tüketim. Yani kahve insansal bir lezzet. Yani ben bir şekilde tüketirim, sen o tüketimden keyif almayabilirsin.
Hı hı.
Ben hep bunu söylüyorum. Hani genelde de hep sorulan, belki de vardır soruların içinde en iyi kahve sizce hangisidir? Ya en iyi kahve senin keyif aldığın kahvedir. Şimdi senin içtiğin kahvede sen süt koyarsın, fındık şurubu koyarsın, bayılırsın, mutluluk senin olur.
Evet.
İşte tamam, senin kahve keyfin bu, çok güzel. Ama ben hiç sevmem öyle bir kahveyi, içemem. Mutlaka sade olacak, espresso, filtre ya da bir Türk kahvesi olacak. Onun için hazır kahvelerden ve kimyasal ürünlerden daha doğrusu birazcık daha kaçmak gerektiğini düşünüyorum. Bu alanda gerçek kahve keyfini yaşamaları lazım. Ona yönlenmek lazım.
Bununla ilgili olarak bir soru soracağım Cenk. Sence Türk gençleri kahve içme konusunda bilinçliler mi? Yoksa sadece göstermelik mi içiyorlar?
Ne? Yani bilinçli olan bir kesim var. Şimdi bilinçli değiller dersem o da bir manşet olur.
Hı hı.
Derler ki biz ya bilinçliyiz, evet. Çok bilinçli bir kitle var. Ama ben de şu andaki böyle yüzdelik dilimlere vurursam çoğunu sosyalleşme mekanı olarak kullanıp bir markaya bağlı olmadığı için rahat rahat söyleyeyim. Hani ne içiyorsun? İşte bakın white chocolate mokamla selfie keyfi. Değil yani çok kahve keyfi ise eğer hani bir espressoyla bir işte Guatemala Antigua ile ben keyif yapıyorum demek ayrı. Tabii o keyif olmayacak o zaman.
Evet.
İşte ice chocolate mocha, frappe cappuccino'lar, latte macchiato'lar daha hoş geliyor. Biraz böyle isimler, şekiller, üstünde şekiller, birazcık da mekansal olarak işte neredesin, şu kafedeyim, neredesin, buradayım.
İsimler değil mi biraz?
Biraz sosyalleşme olarak da kullanılıyor ama bir kesim de geliyor alttan.
Belki Türkçesini bile bilmiyor olabilirler yani. Biraz önceki <laughs> söylediklerinin ne anlama geldiğini bile bilmiyorlar.
Değil mi? <laughs>
Ben bir ne demiştim?
White chocolate mocha içinde beyaz çikolata mı vardı ya <laughs> filan diye bir şey de olabilir.
White chocolate mocha istiyorum.
Bugüne kadar tattığın en ilginç kahve hangisiydi? Ya en ilginç herhalde herkesin tahmin edebileceği 3-4 kere içme fırsatı buldum. Kopi Luwak.
Kopi Luwak.
Kopi Luwak bir mis kedisi kahvesi. Endonezya'da olan kedinin en büyük özelliği koku alma duyusu.
Ya evet duymuş. Tamam.
Gidiyor ağaçtaki en iyi çekirdeği buluyor, yiyor. Vücut ona doğal bir fermantasyon yapıyor ve çıkartıyor hayvan. Bu da sonra temizleniyor, fermantasyon sürecini tamamlayıp kavruluyor ve içiliyor.
Tamam.
Ya bu arada bir de yapılan araştırmalarda şöyle bir durum var. O kahve diğer kahve çeşitlerine göre en az bakteri içeren kahve olmuş. Yani o fermantasyon ve o süreç onu getirmiş.
Enteresan. Ben filleri duymuştum.
Fil Black Ivory diye geçen kahvedir o da.
Fillerin karnında fermente edilmesini duymuştum.
O da var ama bir girişimcinin yaptığı bir proje diyeyim ben. Yani fillerin önüne veriyor, yediriyor, filler de yiyor.
Öyle mi? Hı hı.
Evet, oradan da iyi kahveler çıkıyor ama o yediriyor.
Hı
Burada hayvan doğal ortamında buluyor ve yiyor ve çıkartıyor.
hı.
Evet, kahve çok ilginç bir şeydi ama tadı çok güzel.
Şey fiyat farkı var mı?
Var 1500 dolar. Şu anda almaya kalkıyorsunuz.
1500 dolar.
Adam böyle Şubat ayına falan tarif veriyor. O zaman verebilirim.
Kilosu mu 1500 dolar?
Kilosu kilosu. Kahveye yönelim sürecin nasıl oldu? Uluslararası çok iyi bir firmada çalışıyordum ki çok da gurur duyarım. Hayatımdaki birçok şeyin belki de %60'ını orada öğrenmişimdir bir okul olarak.
Hı hı.
Kahveyi de sevdiğim için hoş da geldi. Bir girdim ki giriş o giriş. 18. seneye gelmişiz.
Vay maşallah.
Artık çalışmıyoruz. O gözle görüyoruz. Yani insan sevdiği işi yaparken çalışmazmış ya.
Hı. Evet.
Öyle hissetmezmiş. Hani keyifli bir şekilde hayatımızın şeyi oldu.
Ben de bak eğitimlerde de görüyorum senin o şeyini. Çok acayip bir şevkle yapıyorsun ya.
Yani inan içimden öyle geliyor. Yani seviyorum. Hani bir de meşhur bir cümle oldu artık bende ama doğru. Hani insan okuyan olduğu sürece yazmaya devam dedim ya. İnsan hakikaten dinleyen olduğu sürece, yani sen güzel dinliyorsan, bir şeyler de almak istiyorsan ben evet kendimi paralarım o zaman. Hani bundan da çok keyif alıyorum. Ama hani diğer türlü zaten işin motivasyonu kaçar. Bana da şansa iyi dinleyenler, iyi okuyanlar geliyor hayatımda.
Süper.
Biz de anlatmaya, yazmaya devam ediyoruz. Türk kahvesi mi, filtre kahve mi? Ya ikisinden de çok keyif alıyorum ama kesinlikle Türk kahvesi. Hem 500 yıllık kültürel mirasımız, hem gerçekten keyif.
Hı hı.
Hani Anadolu'da küs barıştıran, dargın barıştıran denir.
Hı hı.
Kız isteme törenlerinin başrolündedir. Yani isot atanı gördüm.
Türk kahvesiyle ilgili.
Geçen bir televizyon programında da söylemiştim.
Vay.
Bir söyleşinde kalktı bir Gaziantep'liydi yanlışım yoksa bir bayan. Eşime ben isot attım dedi ve çok acıydı ve içirdim. Kabul de etti adam dedim. Hayatta mı dedim eşiniz? <laughs> Eşi de yanında oturuyormuş. Aldı mikrofonu. Hocam vallahi attı dedi ama içtim. Helal olsun sana dedim. <laughs> Yani hani hakikaten zor bir süreçten geçmişsin.
Vay be.
Allah uzun ömürler, mutlu ömürler versin.
Yani tuz karabiber duymuşum da isot ilk defa duydum yani.
Tabii güneye inince isota doğru gidiyor herhalde sistem.
Hmm.
Yok, Türk kahvesi diyebilirim kesinlikle. Hep kahve geliyor, güzel. Kahve kokusu deyince ne anımsıyorsun? Ya mutluluğu anımsıyorum ya. Beni mutlu ediyor. Hani o beni fırın kokusu da mutlu eder. O poğaça kokuları da mutlu eder.
Hı hı.
Onların bir çekici ekmek kokusu yani o da mutlu eder. Ama kahve kokusu herhalde Vedat abi bunu daha iyi yanıtlar ama koku uzmanı olarak Türkiye'de hakikaten bir duayen. Vedat Milor da Vedat Ozan da. Vedat Ozan bu konuda kitaplar yazmış. Çok ciddi bir duayen. Ya beni mutlu ediyor. Ya bu süre almam lazım ama bu ters köşe bir soru oldu. Bize bu tekerlemeyi okur musun diye başlamış. Bu çorbayı nanelemeli mi? Demi yemeli. He, bu çorbayı nanelemeli mi yemeli? Nanelememeli mi yemeli?
Ben biraz kahve içsem iyi olur ya.
Aa, bu ne? <laughs> Okumak zorunda mı? Okuyana kadar devam edecek mi bu süreç?
Abi okuyacaksın, okursun sen ya.
Bu çorbayı nanelemeli mi de mi yemeli? Nanelememeli mi de yemeli?
Bravo. Vallahi bravo.
Oldu.
Bir G fazlam var herhalde ama olsun, o da kaynadı. Bunlar da
Bence Cenk Bey'e kahveli bir tekerleme koysaydık. Bu kahveyi sütlemeli mi de mi içmemeli, sütlememeli de mi içmemeli?
bu alanda idol diyebileceğiniz kendinize örnek aldığın biri var mı? Yani idol olarak benim aldığım ilk örnek benim Angelo Staldi vardı.
Hı hı.
İsviçreli kavurma ustam. İlk kavurmayı ondan öğrenmiştim. Gerçekten benim için bir idoldü o. Yani idol olarak onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun haricinde Türkiye'de gerçekten bu işi yaptığını, çok iyi yaptığını düşündüm. Ben hep şey diyorum, ben rakipler ya da şeylerimiz yok, bizim meslektaşlarımız var diye. Gerçekten çok iyi meslektaşlarım var. Yani Şerif Başaran'ı, Sem Çeviköz'ü rahatlıkla sayabilirim.
Hı
Bilgileri, birikimleri, tecrübeleri ve beraber bizim bir sinerji yaratarak bu sektörde hep böyle beraberce bir şeyleri yapma çabalarımız. Evet, yani iyi isimler var. Gerçekten var diyebilirim. Son yıllarda kahveye artan ilgiyle ilgili ne düşünüyorsun? Ya güzel, artış var. Gençlerin ilgi göstermesi güzel.
hı.
Artık doğru kahve çeşitlerine doğru gitmeleri de güzel. Yani eskiden filtre kahve içelim diyorlardı. Şimdi artık Kolombiya içelim, işte V60'tan demleyelim içelim.
Hı
Hani biraz daha tat aralıklarını genişlettiler ve doğru lezzetlere doğru gittiler.
hı.
Bu anlamda iyi buluyorum. Tabii sosyalleşme mekanları dedik demin de, onların da etkileri var. O da bir ihtiyaç.
Hı hı.
İnsanın sosyalleşmesi de bir ihtiyaç. Farklı bir yerde farklı bir keyifle oturması. Hani bu anlamda ben çok olumluyum ve önümüzdeki belki de 10 yıl boyunca da bu artış en az devam edecek. Çünkü gidilecek çok yol var bu alanda.
Hı hı.
Kahvenin yanında olmazsa olmazın nedir? Yani bir Türk kahvesinde lokum evet olabilir. Kurabiyeler ben seviyorum ya.
Acı badem kurabiye çok güzel yakışıyor.
Muhteşem, bayılırım.
Lokum tamam ama acı badem kurabiye de Türk kahvesinin yanına harika yakışıyor.
Yani kesinlikle dünyada bununla ilgili eşlikçiler de var kahvelerin yanında olan. Ben ikinci kitapta yazmıştım onu. Hani hangi kahvenin yanında dünyada ne yiyorlar?
Hmm.
Mesela İsveçler fika denilen kendi öğle molalarındaki kahvelerini içerken yanında tarçınlı kurabiyelerini, zencefilli tarçınlı kurabiyelerini yiyorlar mesela.
Aa, o da çok güzel oluyor ya.
Harika bir lezzet. Bu tarz böyle eşlikçiler var birbirleriyle birleşen.
Hı hı.
Ama ben de yani acı badem kurabiyesi de çok iyi. Şey de çok iyi.
Hemen sorayım. Filtre kahvenin yanına Türkiye'de ne önerebiliriz?
Yani cookie tarzı kurabiyeler en mantıklı çünkü birbirini çok dengeliyor.
Kek. Kek.
Ya tabii ki kek de olabilir. Türk kahvesinde de özellikle mesela Türk kahvesine geçtiğimizdeki mantığı filtrede de uygulanabilir.
Hı hı.
İlk başlarda tatlandırmak için şeker değil, yanında lokumun dışında da kuru meyveler, kayısılar, reçeller o dönemde hep tüketiliyordu.
Hı hı. Hı. Evet.
Osmanlı döneminde sarayda özellikle. Biz de tatlandıracak bir şeye ihtiyacımız var. Onun için de hani kahveyi sade demleyip yanında tatlandıracak bir kektir, kurabiyedir.
Hı hı. Güzel yakışır.
Bence güzel gider. Starbucks mı, Caffè Nero mu? Ya şöyle değerlendirmek lazım. Starbucks dünyanın en büyük zinciri.
Caffè Nero da bu alanda gerçekten büyük firmalardan. Ama ikisinin kahve kaliteleri veya şeylerinde kendi fenomenleri var, kendi beğenenler var.
Mention'ı olarak Starbucks Amerika, Caffè Nero İtalyan mıydı?
Evet. İtalyan, İtalyan.
Tamam.
Yani ikisi arasındaki bence hani Caffè Nero'nun filtre kahvesinden mesela keyif alabiliyorum. Bana keyifli geliyor.
Hı hı.
Starbucks'ın da mağaza konseptleri, insanlara sunum şekilleri ve dünyadaki yaygınlıkları muazzam ve dünyanın en büyüğü zaten. Hani bu anlamda ikisinin de birbirlerine avantaj diyebileceğimiz bazı şeyleri var. Hani benim için çok fark etmiyor. Yani ben biraz da kahvenin peşinden giden bir adamım.
Hı hı.
Hani o anda doğru bir kahveyi sundukları takdirde çok markayla ve çok firmalarla, markalarla çok da işim yok.
İkisi de global bir marka.
İkisi de çok büyük firma. İkisinin de çok avantajı var. Evet, dezavantaj olabilecek şeyleri de var. Belki hani bana bu sorunun içerisinde hiç marka vermeden sorulsaydı hani güzel mahalle arasındaki samimi bir butik kahve dükkanı, ben onu tercih ederdim.
Hı hı.
Çünkü o bana daha samimi gelir ama bu benim fikrim.
Evet.
Kaliteli bir kahvede olması gereken özellikler nelerdir? Yanık tadının olmaması lazım. Acı tatların, bitter tatların olmaması lazım.
Hı.
Bir de o kahvenin bana o standart gereklilik dediğimiz o standartizasyon özelliklerini vermesi lazım. Yani bir Türk kahvesi ise köpüğü doğru olması lazım. Bir espresso ise kremasının doğru olması lazım. Tadının gövdesinin doğru olması lazım. Artık ondan sonrası keyfe girer. Kaliteli bir kahvede ben hem gövdeyi hem kremayı hem de içtikten sonra bizim aftertaste dediğimiz o yutaktaki tadı ararım.
Hı hı.
Yeni başlayan baristalara önerilerin nelerdir? Mükemmel bir soru. Çok uzatmayacağım. Çünkü hani bunu böyle ders gibi anlatmaya bir başlasan sen zaten yemek konusunda şey yaparsın.
O zaman bir gireyim mi araya? Efendim hemen şurada <laughs> açıklamak istiyorum. <clears throat> Cenk Girginol ve EKS Mutfak Akademisi olarak yeni baristalar yetiştirmek üzere anlaştık. Bundan sonra barista olmak isteyen kişiler EKS Mutfak Akademisi ile iletişime geçebilirler. Müfredatımız da burada. Bu müfredat üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı onaylı baristalar yetiştireceğiz. Yani barista çıraklar yetiştireceğiz.
Evet.
Arkasından da barista olacaklar. Eğitimden sonra da iyi bir birliktelik olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de ekibim de burada elimizden geldiği kadar bütün eğitimlerimizi öğrenmek isteyen herkese, sadece baristalar da değil esasında, tüm kahve severlere, ev baristaları diyoruz biz onlara, ev baristalarına da burada keyifli anlar ve güzel bilgileri vereceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz de çok keyif aldığımız bir birliktelik oldu.
Süper.
Yani burada tek öneri sadece şunu söyleyebilirim.
Peki adaylar için ne söyleyebilirsin?
Bir, eğitim almaları lazım. Bu kesin.
Hı hı.
Yani eğitimsiz hiçbir şey olmaz. Sadece alaylı olmak yetmiyor maalesef ki.
Hı hı.
Çok büyük bir kriter olmasına rağmen. İkincisi de bol bol okumaları ve araştırmaları lazım. Üç, bol bol tatmaları lazım. Yani çünkü yani Kolombiya kahvesinde bu tatları alırsın, Guatemala'da bu tatları alırsın.
Değil mi? Çok önemli. Tatmak çok önemli.
Tamam, bunu çok iyi öğrendin ama o tatların ne olduğunu tatmadan anlayamazsın.
Hı hı.
İyi veya kötü, iyiyi de kötüyü de, kötüyü de tatmaları lazım.
Evet.
Her yeri dolaşacaklar. Bu herhalde yemekte de bilmiyorum ben o konuda bir şeyde bulunamam ama yorumda. Ama aynı mantıkta olduğunu sadece tahmin ediyorum.
Hı hı.
İyi yemeği ve kötü yemeği tatmadan bir şeyin iyi olduğunu anlayamazsın ki. Yani kötü bir et yapan yeri de gidip tatman lazım. İşte kötü bu demen lazım damağına.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra iyi yaptıktan sonra işte iyi de bu demen lazım ki gidebileceğin aralığı bilirsin.
Evet. Peki senden bir şey rica edebilir miyiz?
Tabii.
Şimdi tatmak çok önemli. O dediğin için bunu düşündüm ve aklıma geldi. Şimdi biz de biliyorsun aşçılık ve pastacılık öğrencilerimiz var. Biz bunlara yemek yapmayı, yemek tatmayı da öğretiyoruz. Ama işin önemli noktalarından bir tanesi de kahve. Senden öyle bir seminer rica etsek öğrencilerimize kahveyi anlatmak ve kahvenin tat aromalarını ayrıştırabilmelerini anlatmak üzere.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki memnuniyetle. Tabii tabii yani nelere dikkat etmemiz, doğruyu yanlışı ayırt edebilmek için hani tanımlamak gibi bir şey. Bu ben hep çok iki, bir de benim hobi alanım da yemek.
Hı hı.
Yani sizin yanınızda benim böyle basamağın en dibindeyim ama hani konuşmak haddim olmaz ama o açıdan sadece söyleyeyim.
Hı hı.
Hep yemekle verdiğim örneklerde de biz bir şey tanımlamayı da bilmiyoruz ülke olarak. Bir şey yiyoruz, arkasından diyoruz ki nasıldı bu?
Hı hı.
Güzeldi. Nasıldı? En fazla işte anneminki gibiydi ya da iyiydi.
Hı hı.
Yani o baharatlı mıydı, asidik miydi, turunçgilli, meyveli miydi, o muydu? Biraz da biz eğitimlerde nasıl tadılması ve nasıl ifade edildiğini de öğretmeye çalışıyoruz ki bir şeyi kahveler arasındaki farkları anlayabilelim.
Evet, son sorumuza geldik. Buyurun efendim.
Son soru. İçinde kahve geçen bir şarkı söyle yüksek sesle. İnanın bilmiyorum. Bir şarkı söyleme kabiliyetim yok. Çalabilirdim ancak bir piyano olsaydı ama içinden kahve geçen bir şarkı hakikaten hatırlamıyorum ama son kitapta türküler var.
Hı hı.
40 tane türkü var. Profesör Doktor Emine Gürsoy Naskali'nin derlediği bir çalışmaydı.
Hı hı.
Sağ olsun bana da verme
Mesela hangi türküler var kahve geçen?
yani kahve Yemen'den gelirdi ama hiçbirinin sözünü bilmiyorum. Yani ben çok türkü dinleyen bir insan olmadığım için <laughs> 40 tane türkünün derlemeleri var ama bilsem bir dahaki çekimde mesela bilmecelerini getirip sorabilirim. Aynı derlemede kahveyle ilgili Anadolu'daki gerçek bilmeceler var.
Öyle mi? Aa, kahveyle ilgili.
Tabii tabii.
Hiç aklına gelen var mı şu an?
Kahveyle ilgili. Sürdüm kabardı, çektim küstü gibi bir şeydi mesela.
Ha, sürdüm kabardı, çektim küstü.
Cezvenin sürülmesini çektim küstü. Yani bu mesela kahveyi ifade eden bilmecelerden bir tanesiydi.
Evet.
Bunun gibi hani kahvenin 40 yıl hatırı vardır.
Atasözü var mı?
Hani bu bir atasözü gibi de değerlendirilebilir ama tam yani bir deyim, halk deyimi diyebiliriz.
Hı hı. Halk deyimi aslında. Hmm.
Ama o önemli yani o hatır demek.
Ya bir türkü okumadın bize Cenk Usta ya.
Yok gerçekten bilsem.
<laughs> Cenk çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok güzeldi.
Ben çok teşekkür ederim.
Hem eğlendik hem güzel bilgiler aldık.
Çok keyifliydi.
Umarım sen de keyif aldın.
İnanılmaz keyifliydi. Çok güzeldi.
Nasıl bu formatımız hoşuna gitti mi?
Son soruya kadar harikaydı her şey.
Eyvah.
<laughs> Yok, format gerçekten mükemmel. Bu arada söyleyeyim, hakikaten bakmadık sorulara.
Evet.
Yani önceden de hiçbirini bakmadan ve bilmeden çekmenin de keyfi apayrı bir keyifti. Valla her şey için çok teşekkürler.
Efendim başka bir tenceredeki sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.